Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Driving Empire oynuyoruz üç maymunla. Ama öyle demek istemezdim ama bunu zorladılar.
Aa, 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 aa.
Çok ayıp bu arada. Evet, tamam hadi cross yarışına gidelim.
Hadi hadi.
Beyler hadi bir daha başlasın.
Oh be, arabaya bak be. Full modifiyeli.
Arabana bindim haberin olsun.
Ya yürü. Lan benimkine binsene enayi.
Niye? Hayırdır?
Yürü.
Niye? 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 E, niye?
Allah Allah Allah. Ya tamam Allah ya.
Niye?
Oğlum demire girdim Allah seni. Eymen niye deyip durma, demire girdim bak seni.
Niye?
Nerede?
Tamam hadi hadi şeye gel, yarışa gir. Hadi yarış yapalım.
Ya oğlum hadi ya.
Ha, tamam.
Yarış.
Sizin peşinizden geleceğim ben.
Lan ben bununla yapacağım.
<laughs>
Oha.
Gel bakalım.
Allahu Ekber Allah.
Ya kanka bu gene bir şey yapacak benim.
Gel seni bir ezeyim.
Ezme be.
Hadi ez ez. Hadi ben.
Kurban. Burnun ağrısı.
Hadi oğlum. Sarılma lan. Hele şükür ya. Bak şimdi nasıl geçiyorum. Hadi bakayım.
Lan geçti.
Allah Allah Allah. Geçelim. Allah.
Dönmüyor, dönmüyor.
<laughs> Benimki dört çeker enayi.
Yeter.
Oğlum. Atlas nerede senin araba? Oğlum Atlas ben sana
Atlas hakikaten sen niye arkadasın, ortadasın, ikincisin? O sürü.
Allah kahretsin. <laughs> Kaza yapıyorum. Ne haber Atlas?
Abi.
Çok iyi lan.
Ya.
Yavaş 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 yavaş.
Ya.
Dönemiyorum ki oğlum virajlarda.
Ben dönmüyorum ki. Aman dönüyorum.
<laughs> Ay sen
Direkt benimki üç yüz altmış derece Mevlana gibi dönüyor.
dönmüyor.
Aa beyler çöp domatesi buldum. Benden
Oğlum sakın orada sıkışma Atlas. Atlas beni bekle. Atlas. Oğlum Atlas uçtu gitti. Allahu Ekber Allahu Ekber.
ne diyorsun oğlum? Kanka ben olsun.
Oğlum şu anda ben kasmadan oynuyorum bu arada. Diyecektim Atlas'ı kaçırdım.
Var ya oğlum, ben hepinizi ezeceğim şu an.
Ya,
Bu Audi R S altı sağ olsun.
Güzel bir yer.
Oğlum adam McLaren'i ezdim ben. dört çeker olduğu için hiç drift atmıyor.
ya dört gigabayt RAM var tabii ki. O şey olur.
Ana.
Düştü. Helal olsun.
<laughs>
Beren kaçta bir buradan bir daha video?
Ee, kanka sen şöyle bir iki saat sonra gel.
İki saat. Ama ben bağırmam.
Kanka. Ne?
Bak geliyorum. Atlas neredesin? Alo.
Alo.
Atlas neredesin?
Eziyorum şu an.
Ben şu geziyor mu? Ben şu an
Eziyorum eziyorum.
Beyler ben oyunu falan bitirdim.
gidiyor mu?
Saplıyorum şu an sana.
Neredeyim?
Beyler oyundan attı beni.
Araba gör de gidelim. Araba gör de gidelim. Bir yerlerde geziyorum.
Beyler neredesiniz?
Benim bir helikopterim vardı. Duruyor mu hala acaba? Bir dakika. Ben bir reset atayım. Gel. Neredesin? Ali Baba var. Gel.
Beyler Gigaçet otuz bir diye birisi var.
Ben geliyor birazcık. Atlas senin sesin pek çıkmıyor.
Beyler deniz. Beyler denize gidiyor. Beyler kap Beyler kapibara var.
Sen neredesin oğlum?
Beyler kapibara var. Çabuk join olun. Kapibara var.
Ben seni ben şu an
O yan ekrandan oynuyorum. Ve bitirdim.
neyi bitirdi?
Beyler.
Kişi yarışacağız. Üç kişi. Hadi bakayım.
Yes be. Hadi
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Audi R S altı sana güveniyorum. Oo, bir kişi daha var.
İşte.
Hadi Audi R S altı sana güveniyorum.
Bak McLaren sana güvenmiyorum.
Audi, Audi, hadi Audi. Hadi Audi yaparsın.
Yaparsın.
Hadi yapıver.
Başarabiliriz.
Lan gitmiyor, araba gitmiyor.
Allah Allah benden hızlı. Oha.
Ben nasıl gitmiyorum?
Diyor.
Aaaa.
Allah.
Beyler dördüncüyüm ben. Bu ne oğlum?
Ulan ben şu an ikinciyim. Ben şu an ikinciyim.
Ben dördüncüyüm. Geçtim.
Oğlum şu an biz botla birlikte
Ben tek başıma.
Diyeyim. Hatta botun önüne geçmek. Yürü git dayı.
Ben tek başıma.
Yürü.
Ben tek başıma.
Ah be.
Niye daldın?
Tamam ben tünele girdim. Oğlum ben birinciyim şu an.
Hayır, ben birinciyim.
Ben birinciyim.
Ben de birinci yazıyorum.
Bende de birinci yazıyor lan, bu ne?
Aa, ikinci olmuşum lan, lanet olsun.
Lan bende de birinci yazıyor.
Hayır.
Bende de birinci yazıyor.
Hayır hayır hayır. Tamam diyecektim, ikinci oldum.
Oğlum bende birinci yazıyor.
Atlas. Ha, tabii lan.
Ya kanka oyun buglandı kesin birinci yazıyor bende.
Allah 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 Allah. Allah ekber. Bir dakika.
Beyler bende üçüncü yazıyor, bu ne?
Üçüncüsün evet. Boş bir yere git.
Birden üçe nasıl düştü?
Öyle. Ben şu an Atlas'ın dibindeyim. Diyecektim, kaza yaptım. Aha. Bitti checkpoint. Aha, go kartlar dönmüş. Sen dördüncüsün.
Ben üçüncü oldum ama.
Nasıl? Biraz önce.
Kur'an çarpsın üçüncüyüm bu arada.
Nasıl oğlum? Göster. Bot da çok sayılıyor. Ha.
Ben de üçüncü yazıyor.
Oğlum Atlas şu an yüzde kaçtasın?
yüzde yetmiş.
Tamam tamam.
Ben yüzde altmış, yüzde yetmiş iki. Sen kaçtasın?
Ben yüzde kırk bir.
Oha. Neyse ben biraz şey
Ya beyler ben hemen gidiyorum ya.
Allah bekle.
Düşüyordum ha. Abi hadi hadi kaza yaptım ya.
Beyler ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
Kaçtasın?
yüzde seksen üç.
Kaçtasın?
Bitti be, işte bu. Hepinizi geçtim. Kazandım be. İşte bu.
Dur lan. Ya o
Be. Audi. Oğlum hani lan senin araba çok güçlüydü. dört yüz basıyordu. Ne oldu lan?
bir şey oğlum ilk başta ilk başta seni geç.
Audi'mi geçemedin mi? Bir de bu aile arabası biliyor musun? Aile arabası bu. Ona rağmen seni geçti. Spor arabanı geçti senin.
Oğlum şöyle bir şey var. Şimdi bu çok iyi dönemiyor.
<laughs> Ne yapayım?
Hızlı geçti dönemiyor.
Bana ne oğlum, dört çeker yapsaydın arabayı.
Tamam, bir arabana bineyim bir. Arabanı bir süreyim, bir izin ver.
Süremiyorsun ki oğlum. Ya boş ver.
Flanks'e değiştir. Oğlum senin arabana bir bakmak istiyorum.
Ben de seninkine bakayım. Sen değiştir bir.
Tamam, ilk sen, ilk sen. Sen değiştirdin mi?
<laughs>
Ana herkes oturabiliyormuş lan. Ben turbo istemiyorum. Şu ne? Return. Ben geri Ben bir tane, bir tane, bir tane. Yavaşla. Bu son mu artık?
Evet. Sonra video bitecek.
Bir dakika lan, beni reklama soktu.
<laughs> Oha oğlum ya.
<laughs> Çok yavaş. Oğlum seni geçtim. Hayır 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 hayır. Sakın. Ulan beleş.
İşte bu, seni geçiyorum şu an.
Çok geçtim. Oğlum. Ehliyeti bozulma. Sonu geçemedim. Oğlum dönemiyorum. Hadi görüşürüz. Abo, abo. Yanlış yere girdim. Bir kere yavaşlasan da takip etmesin. Yavaşlasın. Şu an şu an lazım. Çektim. Hazır. Enes oldu. Hazır.
Seni geçtim.
Oğlum kaza yaptım. Yapmasam geçmez.
Aa, taklattım. Taklattım.
Takla atmış, takla atmış. Bas abi. Bas abi. Bas abi. Takla atmış. Takla atmış. Bas bas bas.
Şu an yüzde yetmişte takla attım.
Kaçtasın? Heh, ben de yüzde altmış beşte. Aha gördüm seni. Gördüm seni. Bir kere de kaza yaptım. Oğlum ya şuna kestirmeden gideyim dedim, gidemiyorum. Aa, yanlış yerden çıktım. Takıldım oğlum. Takıldım. Takıldım. Hayır. Ya araba bak ettim. üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya kadar. Bizim bot lan. Lan kırk beş saniye sonra beleş. Neredesin? Alo.
Şu an yüzde doksan üçteyim.
Yüzde doksan. Aa, beyler pazar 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 pazar. Aa.
İşte bu. İşte bu. Bitirdim ben.
Şimdi nasıl gelin hiç bilmiyorum. Allah kaza kaza kaza. Tamam ikinci. Yeah. Bitti bir.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa.
Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bye.